Efendim.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün ne yapacağım arkadaşlarım? Bugün e, revani tatlısı yapacağım arkadaşlar. Sizinle inşallah görüşürük. İzlersiniz. Şu an yumurtalarımı kırayım ben. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kim o be? Bunlarımı bırakayım. Elimi de yıkayayım. Elimi de yıkadım. Evet. Şimdi yoğurdumu koyacağım. Bir bardak yoğurt. Bir bardak da yağımı koyuyorum arkadaşlar. Hı. Şekerimi göz kararı koyacağım ama şöyle yine koydum hemen hemen. Yeter. Bu kadar yeterli. Evet. Bir kaşık da e, limonu rendeledim, kabuğunu koyuyorum arkadaşlar. Hı. Şimdi bunları eriteyim. Bir kaşık, şey, bir bardak irmik koyuyorum arkadaşlar. İrmiğimiz var. Evet. Hı. Şimdi bunu da ölçüyorum, ölçüyle yapıyorum da ben şimdi ölçü ölçmeyeceğim. Ben kendi kararımı koyacağım. Siz ölçün. İki bardak. Yani kararınızı koyun. Ben şimdi yaptıkça kararlayacağım, bakacağım. Ona göre koyacağım arkadaşlar. Şöyle dursun unum yanımda. Hı. Bir kaşık daha koymam lazım. Şöyle. Şimdi kararlıya kararlıya koyacağım. Yani kek kalıp şeyini biliyorsunuz, kek nasıl yapıldığını ona göre aynen. Az daha koyacağım. Hı. Bu kadar yeterli. Arkadaşlar şimdi kabartma tozunu koyacağım.
İki tane kabartma tozu koyuyorum arkadaşlar. Hı. Anam anam anam. <laughs> Abla, abla eğilmiş aşağı derler. Olmuyor derler. Hı. Evet arkadaşlar. Bu tabağımı tepsimi de şöyle koyayım. Fırınımı açayım. Hı. Şimdi yağımı da tepsimi de yağlayayım. Yeter. Şöyle. Fırça yardımıyla şöyle her tarafına buluşturacağım. Bandırayım unumu. Şimdi tepsime boşaltıyorum.
Yani elimi yıkadım arkadaşlar. Niye elimi soktum demeyin. Vallahi elimle sıyıracağım yani. Çünkü dibinde çok kalıyor. O yüzden dibine böyle elimle sıyırmam lazım. Elimin lezzetini de içine koyuyorum ha, ona göre ha. Ya elini soktu kadın derler. Yok yok. Elimi sokmadım. Her şey elinle olan bir şey. Elimiz temizdir. Sudan çıkmıyor elimiz, tamam mı? Çocuklar size söylüyorum. Şimdi çocuklar belki der ki teyze elini soktu. Bu yenilmez ki derler. Yenilmez olur mu? Tadı tuzu içinde arkadaşlar ya. Çocuklar ziyan olmasın. Hı. Tamam mı çocuklar? Hı. Elimizi de yıkayalım. Evet arkadaşlar, bu bu kadardır. Evet, bu kadar. Bunu şimdi fırına süreceğim arkadaşlar. Ee, pişsin. Şerbetini koyacağım pişmeye. Şerbetini de koyarken buluş görüşürüm. Neyse. Ben bunu fırına koyayım. Ondan sonra bu pişsin. Ay. Görüşürüz sizinle. Arkadaşlar şimdi tenceremi getirdim. Şimdi bunun şerbetini e, yapacağım. Şimdi şerbetine e, ölçüyle yapacağım. Evet, bir su bardağı şeker. Bir, iki, üç, dört. Dört su bardağı şeker koydum. Şimdi evet. Ee, bir bardak su. İki bardak. Üç bardak. Evet, dört bardak da su koydum. Dört bardak şeker, dört bardak su. Bu bu kadar arkadaşlar. Tatlımızın şerbeti.
Şimdi bunu ocağa koyacağım. Bu pişsin. Şöyle bir eriteyim. Tabakta da şeker kalmadı. Şunu da tabağa boşaltayım. Hı. Bunu yeniden doldururuz. Şimdi bunu koyacağım kaynamaya. Şekeri erisin. Hı. Şimdi bunu ocağa koyayım. Bu pişsin. Neyse görüşürüz. Evet arkadaşlar. Tatlımızı pişirdim. Çıkarttım fırından. Biraz soğuttum tabii ki. Şimdi kesiyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hı. Evet, kestim arkadaşlar. Şerbetimi gördünüz tabii, pişirmiş şey değil. Kaynattım şerbetimi. Şimdi ikisi de ılık yani. Bu da ılık, bu da ılık. İkisi de kaynar değil yani. Kaynar olursa hamur olur arkadaşlar. O yüzden ikisi de ılık. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, böyle böyle.
Kenarlardan kenarlardan. Tabii ki önce kenarlar konulur. Çünkü bu hamur çeker yani. O yüzden şerbetini bol koymam lazım ki kuru kalmasın.